Selam YouTube. Terraria Calamity modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsak hadi başlayalım. Önceki bölümde neler yapmıştık? Önceki bölümde ilk başta Jungle biyomuna gidip burada kraliçe arımızı yenmiştik. Sonrasında Dungeon'a gidip Dungeon'da Skeletron boss'umuzu yenip Dungeon'ın tamamını keşfetmiştik. Ve bayağı büyüktü. Bayağı da güzel loot topladık. Özellikle şuradaki build çok hoşumuza gitmişti. Şimdiki hedefimiz ise buradan tamamen aşağıya doğru bir yol yapıp şu anda burada göremediğimiz biyomdaki tüm lootları toplayıp daha sonrasında oradaki boss'u yenip hard moda geçmek. Şöyle ihtiyacımız olan tüm potionların hepsini aldım. Belki bunların hiçbirine ihtiyacımız yoktur fakat biz yine alalım. İşimizi garantiye alalım. Tekrar tekrar uğraşmayalım. Belki de çok güçlü olacak ve hiç yenemeyeceğiz. Öyle bir şey de olabilir. Daha önce hiç bu moddayken o boss'la kapışmadığım için tam emin değilim <laughs> nelerle karşılaşacağımızdan. Ama kendimize güveniyoruz. Bizim kasamız bir tanesi burada kalsın. Bir tane kasayı da ben kendime alacağım şimdi tüccardan. Gel bakalım. Ver bana bir de kasa. Şimdi bizim aşağıya doğru kazacağımız yer nereden olsun? Bence base'imize yakın bir yerden olsun. Mesela şuradan şöyle aşağıya doğru gitsek bence gayet güzel olur. Çölle bizim normal biyomun bağlandığı yere. Şuradan mesela aşağıya doğru full bombaları patlata patlata gidersek bence gayet yerinde olur. Şimdi şöyle dinamitimizi alalım. Bu dinamit yeterli olur mu emin değilim. Eğer yetmezse tekrardan alırız. Şöyle bir aşağıya doğru atmaya başlayalım. Aa bak dinamit atarken şurada bir şey bulduk. Aa Extractinator geldi. Tamam güzel. Bu güzel. O gayet işimize yarayacak. Bir ekstra dinamit alalım. Yani bunu normal bombayla da yapabilirdik. Ama dinamit biraz daha geniş bir yol açtığı için ben daha çok tercih ediyorum. Şu fosilleri ve şunları bir koyalım bakalım bize ne verecek. Şunlardan güzel maden toplayabiliriz. Farklı farklı madenler. Belki ekstra farklı bir şeyler veriyordur. Hem onlara toplamış olalım. Bakalım güzel bir şeyler verecek mi? Yani çok öyle bir düşündüğüm kadar güzel bir şey vermedi. Bunlar ne verecek? Bunlar da sadece Ember verdi. Tamam. O zaman abi yapacak bir şey yok. Bunların hepsini koyalım. Aa bir sandık daha var. Aa tuzak sandığıymış, dur. Tuzak olan yeri bile patlattık şu an yanlışlıkla. Bunu da alalım. O tuzak sandığından çok şu dart trap'leri almamız lazım. Bunlar bizim daha çok işimize yarıyorlar. Potionlarımızı şimdilik kasaya koyalım. Biraz yerimiz olsun. Çünkü çok fazla oradan blok vesaire bir sürü şey düşüyor. Onlar için yer olmadığı zamanda da geri dönmek zorunda kalıyoruz. Şöyle ortadan devam edelim. Hafif bir yamukluk söz konusu. <laughs> Ama yapacak bir şey yok artık. O kadarı da olur. Ne kadar ilerledik? İyi, çok da yavaş gitmiyoruz. Güzel. Öyle devam edersek kısa bir süre içerisinde aşağı doğru ulaşacağız. Zaten dediğim gibi bir kere yaptıktan sonra artık bir daha uğraşmamıza gerek kalmıyor. İşin en güzel kısmı o. Yoksa sürekli yapılabilecek bir şey değil zaten.
Oo bak burada raylar falan var. Daha sonrasında bunların hepsini keşfedeceğiz. Önce şu aşağıyı bir tamamen keşfedelim. Oradaki bossları yenelim. Daha sonrasında oraları da keşfedip özellikle maden arayışına çıktığımız zaman da bunların hepsini lootlayacağız. Aa güzel. Goblin heykeli var burada. Goblin heykeli işimize yarar. Hatta bir ara goblinleri çağırabiliriz ya. Ben goblin eventini seviyorum. Sanırım yaklaştık. Hatta geldik bile diyebiliriz. Fakat şuradan devam edip şuradaki Life Crystal'i alacağım. Life Crystal şu an benim için çok daha önemli. Özellikle bir an önce 400 cana ulaşmamız lazım. Aslında hatta boss'la kapışmadan önce 400 cana ulaşmamız lazım ama yine de biz şansımızı deneriz orada. Şimdi burada obsidyenimiz var. Obsidyen çok iyi. Bol bol obsidyene ihtiyacımız var. Burası bizim obsidyen kaynağımız için çok iyi oldu. Obsidyenlerle güzel aksesuarlar yapacağız. Bazı aksesuarların bileşenlerinde bu obsidyenler de kullanılıyor ekstra olarak. O yüzden buradaki yer çok iyi oldu. Bir nefes almamız lazım. Bak bundan da yine bu şeyden çıktı. Tozdan çıktı. Demek ki o bir işe yarıyor. Ona bir bakalım. Ne kadar obsidyenimiz oldu? Şu anda bir 130 tane obsidyenimiz oldu. Güzel. Obsidyene gerçekten ihtiyacımız olacak. Hem bir daha obsidyen toplamakla uğraşmayalım. Bol bol hellstone yapacağız. Hellstone da çünkü ihtiyacımız var. Hem set yapacağız hem ekipmanlarımızı yapacağız. Hem Knight's Age yapmak için yapmamız gereken kılıç için Hellstone'dan yapılan kılıcı ihtiyacımız var. Onlar için de gerekecek. Yani o yüzden toplayabildiğimiz kadar obsidyen toplayalım. Bir daha da ihtiyacımız olmasın. Zaten çok da bir şey kalmadı. Şurayı tamamen kuruttuktan sonra da aşağıya doğru patlatmaya devam edelim. Çok da bir yerimiz kalmadı zaten. Şurada biraz daha patlattıktan sonra artık asıl biyoma geçeceğiz. Bakalım modun oradaki biyoma özel yeni şeyleri var mı? Yeni yerleri var mı? Yani oradaki şehri acaba ne tarz bir yere çevirmişler? Bunların hepsini merak ediyorum. Hepsini sırasıyla göreceğiz. Son birkaç tane kaldı. Bunları da şöyle topladık. Güzel. Aa bak orada life kristal var. Bir life kristalimiz daha oldu. Bu şekilde 360 cana çıkacağız. Gayet güzel. Boss'a gelene kadar neredeyse 400 canı bulduk. Artık burada sağımız solumuz çok fazla önemli değil. Burada şöyle bir yer açılsın. Bizim için önemli olan o. Burada nasıl bir durum var? Bayağı bir lav var şu an ya. Şöyle bir bakalım. Çok fazla kalmadı. Lav olayı bizi çok bozdu ya. Çok fazla lav var.
Evet, sanırım artık geldik mi? Geldik. Güzel. Buranın aşağısı artık bizim istediğimiz biyom. Şu lavın akması <laughs> lazım. Biraz fazla lav getirdik yukarıdan. Şöyle baktığımız zaman da ta buradan en aşağıya kadar kolaylıkla inebileceğimiz bir şerit oluşturmuş olduk aslında. Aa güzel. Boss'u çağıracağımız eşyayı tutan da geldi. Bunun lava düşmemesi lazım. Boss gelir bu sefer. O yüzden şöyle lavın orada değilken tamam, onu da aldık. Aa bak, bundan da değişik bir şeye düştü. Demonic Bone Ash düştü. Bundan da bir şeyler yapılıyor büyük ihtimal. Evet, mekanımıza geldik. Çok güzel. Şimdi buradaki tüm şu vazoların hepsini kıracağız. Çünkü bunlardan çok güzel potionlar düşüyor. Potionlar kesinlikle işimize yarayacak. Ve Obsidian Skin Potion bulduğumuz zaman da dur şunu bir yenelim. Obsidian Skin Potion bulduktan sonra da şurada görmüş olduğunuz madenleri toplayacağız. Bu lootların hepsini şöyle güzel güzel toplayalım. Bu lootların hepsine ihtiyacımız var. Bak bunlardan gayet güzel lootlar düşüyor. Burası boş çıktı. Acaba bu moda özel burada değişik bir build var mı? Şu ana kadar gördüğümüz bunlar, bu yapılar normalde de var. Farklı bir build arıyorum şu anda yani. Açıkçası bekliyorum da. Özellikle o dungeon'daki gördüğümüz yerden sonra beklentim biraz daha yukarılara çıktı. O yüzden öyle bir beklentim var. Hiç sandık bulamadık. Hiç sandık yok etrafta. O biraz değişik. Aa, goblinler geliyor. Çok güzel. O zaman geri dönüyorum abi. Goblinler geliyorsa burada kapışalım. Dur, goblinler buraya çok bulaşmasın. Şu arenamızda kapışalım bunlarla. Gel gel. Biz hard moda geçmeyi düşünüyorduk ama goblinler bizi buldu. Şunlarla bir kapışalım bakalım. Aa bak bunlardan. Oha, güzel. Ama hasarı düşük. Görüntüsü güzel ama. Şunları bir yenelim bakalım. Bunlardan farklı lootlar düşecek mi? Gelin bakalım. Güzel. Bunların boss'u falan veya moda özel farklı bir versiyonu var mı? Yaratıklarının. Onu merak ediyorum şu anda. Şu ana kadar bir plazma rod düştü. Onun harici ekstra bir şey düşmedi. Ama çok da sorun değil zaten. Asıl amacımız bu değildi. Gelin bakalım.
Şu an çok güçlüyüz ya. Yani bu kadar biz güçlüyken bunların bize karşı koyma şansı çok zor. Baksana canımız azalmıyor bile yani şu an. Aa, yenmişiz. Ne güzel. Biraz kolay oldu. Ekstra özel bir şey çıkarmadı bize. Sadece plasma rod çıkardı. Olsun, o da olur. Bir şey kaybettik mi şöyle ya da gözden kaçtı mı bir şey diye bakıyorum lootlara. Yok, herhangi değişen bir şey de yok. Tamam, şimdi şunları koyalım. Vallahi Goblin için keşke geri dönmeseydik ya. Goblin bayağı şey çıktı. Basit çıktı yani. Şimdi şu kazmadan yapalım. Bunun sayesinde Hellstone kazabileceğiz. Bu bizim için gayet iyi olacak. Bunu yapmayı unuttuk biz nedense. Hatta şunu da yapalım. Hazır yapmışken. Şunu yapalım. Şu Obsidian Skull bizim işimize yarar. Sanırım onun haricinde ekstra bize gereken bir şey yok gibi duruyor. Evet, mekanımıza tekrardan geldik. Yalnız burada şöyle bir ufak kendimize tuzak yapmışız. Burası direkt lava havuzuna doğru düşüyor. Şurayı bir kapattık şöyle. Ben şu anda bol bol sandık toplamak istiyorum. Sandıklardan çıkan eşyaları istiyorum. Çünkü güzel eşyalar çıkacak. Ve o topladığımız eşyalarla da kolay bir şekilde boss'la kapışabileceğiz. Şimdi buraya baktık. Buraya baktık. Evet, şimdi sen bizim işimize yarayacaksın. Hellforge kesinlikle lazım. Bizim fırınımızın bir üst modeli. Yalnız bu modda sanırım şöyle bir şey var. Tüm boss çağırma eşyalarını daha kolay hale getirmişler. Çünkü bundan çok fazla çıkıyor. Mesela bak Dungeon'da da çok fazla altın anahtar çıkıyordu. Normalde o kadar kolay çıkmıyor çünkü. Normalde biraz uğraşman gerekiyor. Çok daha kolay bir şekilde çıkıyor. Onun sebebini anlamadım. Dur, onun eşyasının düşmemesi lazım. Şunu havada yakaladık. Güzel. O düşerse çünkü lava boss gelir. Şu anda onu istemiyoruz. Önce loot'unu toplayacağız. Daha sonra elde ettiğimiz eşyalarla onunla kapışacağız. O yüzden her şeyin bir sırası var. Yani şaşırtıcı bir şekilde hiç sandık bulamadık hala. Bayağı da ilerledik yani hani. Vazolardan potion da çıkmıyor. Bir tane çıkmış. Güzel. Ya bir değişik ilerliyor süreç ama anlamadım.
Normalde daha fazla potion çıkması lazım. Sandık çıkması lazım. Sandıklar yok. Acaba sandıklara özel bir yer falan mı yaptılar modda? Öyle bir şey mi var? Bakalım göreceğiz. Büyük ihtimalle özel bir yer var diyecektim ki sandık gördük. Sonunda bir tane sandık bulabildik. Bu sandıktan da bize güzel bir pet çıktı ama bu petimiz daha güzel. O yüzden bu kalsın. Yani Dark Lance çok fazla işimize yarayacağını düşünmüyorum. Gene hasarı fena değil ama bu eşyalarımız çok daha güçlü. Özellikle bunun yok edeceğini düşünüyorum onu. O yüzden kullanmayacağım. Ama şöyle sandığını da alalım. Daha sonra kafamız karışmasın. Sağda bir sandığımız daha var. Çok güzel. Demek ki bu World'ün CD ile alakalıymış. Bir ama korkuttu. Bir ufak korkuttu. Dedim herhalde başka bir yer falan var diye düşündüm. Öyle bir şey yokmuş. Güzel. Hop, buradan ne çıktı bize? Ya bu da işimize yarar ama bence bu daha iyi. O yüzden şimdilik bu olsun. Sonra belki bunu da kullanırız. Tepede bir sandığımız daha var. Çok güzel. Buradan ne verdin? Potion haricinde çok güzel bir şey vermedi. Buranın aşağısında sandık var mı bilmiyorum ama çok gidesim gelmedi. Oo bak burada loot güzel. Burada bir şeyler var. Güzel potion çıkıyor. Bize bol bol potion lazım bu süreçte ki daha sonra potion'la uğraşmayalım. Hop, bir sandığımız daha var fakat burası lav dolu. Evet. Aa güzel. Bu mimiyi seviyorum ben ama bu bizim petimiz daha güzel. O yüzden o kalsın. Şimdi yerimiz yok. Öyle bir sıkıntımız var. Şuraya bir kasamızı koyalım. Şunları bir quick stack yapalım. Şimdi bu potionlar işimize yarayacak. Bu ash işimize yarayacak. Bunlar işimize yarayacak. Şöyle işe yarayan her şeyi koyalım. Böyle işe yarayan her şeyi koyduk. Bu bizde kalsın. Yine kullanırız. Bunu attık ve kasamızı alalım. Keşfe devam edelim. Normalde şunu gördüğümüzde seviniriz ama artık sinir olmaya başladım. Çok fazla çıkıyor. Beşincisi geldi artık. Artık onu öldürmekle uğraşmayacağım. Güzel. Burada iki sandığımız var. Şunları aldık. Oo, Featherfall düştü. Tamam, güzel. Featherfall işimize yarayacak. Tamam. Şimdi buradan Spelunker Potion'umuzu kesinlikle kullanacağız. Bir rahat rahat görelim. Nerede ne var ne yok. Özellikle sandıklar açısından bize bayağı yardımcı olacak.
İlla geliyor. Gel beni yen diyor. Yendik. Bak bir tane daha çıktı. Abi çok değişik ya. Ama bunlardan şey çıkıyor. Şu eşlerden çıkıyor. Nerede o? Heh, şu eşlerden çıkıyor. O yüzden çok da şikayetçi değilim bu durumdan. Çıksın. Yenelim. Çok bir sorun yok. Sadece boss çağırmanın lava düşmesini istemiyorum. O kadar. Şu an hazır olduğumu hissetmiyorum ona. Map zaten hazır değil ona. Burada bir normal yürüyebileceğimiz alanın oluşması lazım. Boss'la kapışırken bir de parkur yapmaya çalışmayalım. Şurada bir sandığımız var. Güzel. Buradan ne verdim bize? Yani normalde sevdiğim bir item ama şimdilik kullanmayacağım. Daha iyi itemler var bizde. Yani sandıklardan beklediğim lootları şu ana kadar toplayamadım. Daha iyi loot beklerdim. Daha iyi ekipmanlar, daha iyi potionlar beklerdim ama yine de hiç yoktan iyidir. Daha çok fazla sandık var. Yavaş yavaş hepsini topluyoruz. Aa, bak burası büyük mekan. Burada artık güzel bir sandık çıksın. Gene güzel bir alanı keşfettik. Bence artık buradan şuraya kadar bir platform çekip boss'la kapışmayı deneyelim. Tamamını da keşfetmeye şu anda ihtiyacımız yok. Boss'u yendikten sonra da keşfedebiliriz. Şuraya da son olarak bakacağım. Şunları da alalım şöyle. Tamam, güzel. Şimdi bizim orta kısmımız neresi? Tamam, burası güzel. Şuradan şöyle elimizdeki odunlarla full platform yapalım. Tamam, 1000 küsur tane yeterli olur bize. Hatta belki fazla bile olabilir. Şöyle devam. Hızlı bir şekilde buradaki arenamızı yapalım. Daha sonrasında boss'umuzu çağırıp ne kadar güçlü onu görelim. Biz burada boss için arena yapmaya çalışırken bizimkiler parti yapıyor yukarıda ya. Başarımlar falan geldi ama yani bunlar bence kaldıkları yeri hak ediyorlar ya. Bence bu kadar arena bize yeterli olur ya. O kadar zorlayacağını düşünmüyorum. Özellikle diğer bosslara baktığımda çok da böyle farklı olmadığını gördüğüm için bu bizim topladığımız şeye çok benziyor ya. Biraz daha dandik versiyonu galiba. Bence bu kadarlık bir yer bize yeteceği için şöyle bir en sağa doğru gidelim. En sağda potionlarımızı hazırlayalım. Bir envanterimizi toparlayalım. Sonrasında boss'umuzu çağıralım ve hard moda inşallah geçiş yapabilelim. Tamam, şimdi mekanımıza geldik. Şöyle bir bakalım. Bunlardan hangileri bizim işimize yarayacak? Yani böyle kalsa bence güzel. Kasamız nerede bizim? Kasamızı koyalım. Şunların hepsi bir quick stacklensin. Battle Potion'la işimiz yok. Abi beni bir rahat bırakın lütfen. Şimdi şunu koyduk. Bunları koyduk. 12 tane de çokmuş ya. Vallahi çok çok veriyor bize.
Yani bunlar çok bir işimize yaramaz ama hadi dekor kısmına koyalım fazla olduğu için sadece. Şunun yerine şunu koyduk. Ha, bir de bizim kumbara vardı. Kumbaraya da sallayalım bunları. Tamam. Bunu zaten içeceğiz. Şimdi bunun haricinde şu potionlardan Hunter Potion, Shine Potion, Feather Fall, Invisibility. Sonrasında gece görüşü, Titan işimize yarar. Archery işimize yarar. Hadi bunu da içelim yine de, ne olur ne olmaz. Swiftness zaten işimize yarar. Bunlar çok güzel. Magic Power kesinlikle işimize yarar. Başka da hadi bunu da kullanalım. Başka da bir şey yok. Güzel. Potionlarımız bu şekilde. Alanımız şuradan şuraya kadar bir alanımız var. Büyük ihtimalle yeterli olur. Olmazsa buradan uça kaça bir şekilde buraya kadar gitmeye çalışırız. Eğer yeterli olmazsa zaten 13 tane voodoo doll'umuz var. Tekrardan çağırırız. Tekrardan deneriz. Hatta 14 oldu. O zaman hazırsak şöyle biraz daha hatta yer kazanmak için şuradan aşağıya atalım. Bakalım şöyle. Buranın aşağısı lav. Şimdi buradan sağa doğru attığımda soldan gelirse o zaman sıkıntı. Benim bunu sağdan gelmeyi ikna etmem lazım. Sağa doğru atarsam umarım sağdan gelir. Eğer gelmezse tekrardan çağırıp soldan atacağım bu sefer de. Şöyle bir sağdan atalım. Bakalım sağdan mı gelecek? Evet, sağdan geldi. Potionlarımızı içtik. Hard moda geçiş için kapışmamız başlasın. Şimdi hangi silahla kapışalım? Bence bu gayet güzel hasar bırakıyor. Şöyle bir bakalım. Kaç vuruyorsun bize? İyi, çok bir hasar yok. Biraz da şununla devam edeceğim. Yalnız çok hasar çıkartamıyoruz. Öyle bir sorun var. Güzel. Bu yine fena hasar vurmuyor. Biraz manamız yenilensin. Bununla devam edelim. Bence şu an için gayet güzel gidiyoruz. Arenamız büyük ihtimalle yetmeyecek ama olsun. Gerekirse tekrardan deneriz. Hiç önemli değil. Hem bir görmek istiyoruz yani şu an. Aslında asıl amacımız bir boss'un ne kadar güçlü olduğunu tartıyoruz. Ama ilk de yenersek bizim için güzel olur tabii.
Bayağı güzel canını azalttık. Ama arena sanırım bitiyor. Bakalım yeterli olacak mı? Çok da bir canı kalmadı. Canımızı neredeyse hiç azaltamadı. Bu açıdan çok güzel. Manamız bitiyor. Bununla kapışıyoruz. Bir de bir yandan da can toplayabildiğimiz için bizim için gayet güzel oldu o iş. Evet, arena bitti. Şu anda öyle bir sıkıntımız var. Umarım bir yerde sıkışmayız. Derken burada bir sıkıştık. Hop, kurtardık, tamam. Çok az canı kaldı artık. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Buradan da atsın bizi. Hadi. Şöyle derken yendik. Çok güzel. Bayağı bir şey düştü. Bunlar ne abi? Bir sürü şey düştü. Bir dakika. Bu ne? Meow Thrower. Bir şeyler oluyor şu anda. Kobalt ve palladium falan geldi. Antik ruhlar, bir şeyler geldi. Bir şeyler bir şeyler oluyor şu anda. Yıldızlar falan düşmüş. Çok iyi. Hard moda şu anda geçmiş bulunmaktayız büyük ihtimalle. Yani normalde geçiyoruz. Bunda nasıl bilmiyorum ama bunda da herhalde geçiyoruzdur. Şimdi bu topladığımız eşyalarda şöyle bir Corruption Key'imiz var. Gayet güzel. Bu mesela ne? Bu da böyle değişik bir şey çıkartıyor. Tamam. Şimdilik o kalsın. Bu nasıl bir şey? Oo, bu alan hasarı vuruyor. Ha, Firecracker'ı tamam, bunu hatırlıyorum. Bu güzel. Şöyle bir şeyimiz var. Bu neymiş? Bu da böyle değişik bir şey çıkartıyor. Black Hawk jet'i çıkartıyormuş. Bayağı jetimiz var artık. Çok güzel. Ne kadar güçlü ondan emin değilim ama sanırım şu bizim daha güçlü. Ona bakarız. Bu zaten klasik de var. Bunun ne oldu? Bir dakika, ne oluyor? Bir daha geldi. Aa, şeye düştü. Kapışacak yerimiz yok ki. Kapışacak yerimiz yok. Ne yapacağız? Hadi bir deneyelim bakalım. Yanlışlıkla tekrardan aktif ettik. Büyük ihtimalle bir yerlerde sıkışacağız. Eğer sıkışırsak kaçabilirim, canımız falan çok azalırsa. Azalmazsa yenmiş oluruz tekrardan. Farklı eşyaları falan düşer. Bakalım buralarda sıkışacak mıyız? Mesela bak burada sıkıştık. Burayı şuradan kaçmamız lazım. Hop şöyle kaçalım. Güzel. Açıklık olduğu sürece sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama açıklık olmazsa eğer o zaman sıkıntı. Şurada bir sandık varmış. Şunu toplasam mı orada? Hop aldım. <laughs> Bir yandan sandık da toplayalım.
Burada yine bir sıkışmış durumumuz var. Tamam, bizi çıkartır o ya. Yok, yukarı doğru. Şuradan çıkart bizi. Tamam. Dur, şuradan kendim çıkabilmem lazım. Hasar çok vurmuyor. O yüzden rahatız. Yoksa çoktan şu anda ölmüştük. Bakalım map yetecek mi? Bence yendik ya. Bir tur daha yeneriz bunu. Güzel hasar bırakıyoruz çünkü. Tamam. Çok mobil değiliz. Öyle bir sorun var. Buradan bizi kendisi ittirsin. Bir daha ittir. Bir daha ittir. Güzel. O bize çalışıyor şu anda. O ölüyormuşum. Öldüm. Bize falan çalışmıyor. Orada çok fazla şey yaptık. Yani orada açık olsaydı eğer kolay bir şekilde yenerdik. Ama açık olmayınca maalesef böyle oluyor. Çok sorun değil. Zaten daha sonra tekrar tekrar yeneriz. Şöyle bir yayımız var. Yani bunu çok kullanmayız. Bizimkiler çok daha güçlü. Mana regen var. Güzel. Şu nasıl bir şey ya? Bak bu tatlı bir şeye benziyor bu. Böyle patlatıyor falan. Etrafa bayağı bir hasar veriyor. Bunu büyük ihtimalle kullanırım ben. Hatta şunun yerine kullanalım. Bu artık çok hasar vermiyor. Bu daha tatlı. Şöyle bir silahımız var. Bu da aslında hiç fena hasar çıkarmıyor. Bu da kullanılabilir. Ama bunun birazcık damage ve knockback'te sıkıntıları var. Onun için onu biraz toparlamamız lazım. Ama bu da güzel bir ekipman. Hatta bu mesela materyal olarak gözüküyor. Bunu neyle birleştiriyorduk biz? Oo, Ultima. Bak Ultima için bunların hepsini birleştirmesini istiyor. Bayağı iyiymiş. Şimdi şu eşyalarımı şöyle bırakacağım. Bu da yani güzel ama çok da güçlü değil gibi. Bu sanki daha iyi. Bu daha tatlı geldi bana. Hatta şunu şöyle yapalım. Bunlar iki kardeş takılsınlar burada. Şimdi şu envanterimizi boşaltmak için özellikle şuradan şunları alalım. Potion'lar burada kalsın bundan sonra. Şu yeni fırınımızı şunun yerine hemen koyalım. Şu fırını kaldıralım. Bunun yerine bunu koyalım. Şu da burada nostalji olarak kalsın. Şimdilik bu eşyaları toparlamakla uğraşmayacağım. O yüzden buraya koyuyorum. Güzel, gayet güzel. Hem goblinleri yenmiş olduk, hem aşağıda biraz etrafı keşfedip buradaki boss'umuzu da yendik ve hard moda geçtik artık. Bu bizim için gayet güzel oldu. Bu ne demek oluyor? Çok daha fazla boss, çok daha fazla eşya, çok daha fazla zorluk. Bir sürü bizim için güzel avantajları oluyor. O zaman bu bölüm bu kadar olsun. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.